Karatay ilçesi Köprübaşı mahallesinde bulunan Şehit Azam Güdendede Köprübaşı Polis Merkezi Amirliği Hizmet Binası'nın açılışı gerçekleştirildi. Programda ilk sözü polis merkezine ismi verilen şehidin babası Adem Güdendede aldı.
Şüphesiz şehitler ölmez. Burada polis merkezine isminin verilmesinin ne kadar şehitlerimiz adına önemli olduğunu ben Azam'ın Polis Meslek Yüksekokulu'ndan mezun olurken kendi el yazısıyla yazdığı bir dörtlüğü okumak istiyorum. Ölümle nikahlı, ecelle sözlüyüz. Ölümden yana hiçbir korkumuz yoktur. Tek korkumuz unutulmak. Azam'ın isminin unutulmamasına vesile olan herkese minnettarız.
Çok amaçlı bir bina yapıldığını belirten İl Emniyet Müdürü Mustafa Aydınsa, şehidimizin ismini yaşatmaktan onur duyuyoruz, dedi.
Huzur şehri Konya'mıza güvenli şehir anlayışını oluşturmak için polis teşkilatı olarak mesai mefhumu gözetmeksizin çalışmalarımıza devam edeceğiz. Polis merkezi amirimize ismini verdiğimiz şehit polis memuru Azam Güdendede Tunceli Pülümür ilçesinde bir helikopter kazası sonucu şehit düşmüştür. Bizler de şehidimizin ismini yeni binamızda yaşatacak olmamızın onur ve huzurunu yaşıyoruz.
Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca da bina hakkında bilgi verdi.
Yıllardır Aziziye mahallemizde hizmet veren ve artık yetersiz gelmeye başlayan polis karakolunun yerine Köprübaşı mahallemizde Selçuklu mimari tarzıyla oldukça modern ve çok daha işlevsel bir hizmet binasını kazandırmış olduk. Kamu hizmetlerinin hızlanmasına, ilçenin güven ve huzurunun artmasına katkı sunacak olan binamız, fedakarca gayret gösteren emniyet mensuplarımıza yakışır bir bina oldu. Bodrum, zemin ve üzerinde iki kat olmak üzere yaklaşık 2000 metrekarelik polis merkezimiz gerçekten çok güzel bir bina oldu.
Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ise polis merkezinde emeği geçen herkese teşekkür etti. Altay ayrıca gündeme de değindi, Azeri kardeşlerimizin yanındayız, dedi.
Tek millet iki devlet diye tarif ettiğimiz Azerbaycan'ımızın her zaman yanındayız, yanında olmaya devam edeceğiz. Ülkemiz bugünlerde Doğu Akdeniz'de, Mavi Vatan'da özellikle büyük bir mücadele üretirken çevremizde de bazı olayların olduğuna şahitlik ediyoruz. Ama Türkiye Cumhuriyeti güçlüdür. Türk insanı her zaman vatanı, milleti, toprağı için şehit olmaya hazırdır. Aynı duyguları Azeri kardeşlerimiz de Azerbaycan için taşıyorlar. Buradan kendilerine de muvaffakiyetler diliyorum, başarılar diliyorum.
Açılış programında son sözü Vali Vahdettin Özkan aldı.
Binamızda güvenlik kamu hizmetini sağlıklı bir şekilde milletimize, vatandaşımıza, Konyalılarımıza sunmanın manevi zevkini hep beraber yaşıyoruz. Bu vesileyle Öncelikle bütün şehitlerimizin manevi huzurunda tazimle eğiliyoruz. Azam kardeşimiz başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle anıyoruz.
Konuşmaların ardından Şehit Azam Güdendede Köprübaşı Polis Merkezi Amirliği dualarla açıldı.
فرحين بما.
Daha sonra Vali Vahdettin Özkan ve beraberindekiler binayı gezdi, bilgi aldı.